Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Agar oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar video on dakika sürecek. <clears throat> Çünkü arkadaşlar fazla şey olmasın, videolar erken gelmesi için. Arkadaşlar bir tane grup var, ben bu gruba kattım. otuz kişi falan girmişti ilk başta ama sonra da azaldığı için yapacak bir şey kalmadı. Yani iki kişi var şu anda, otuz kişi girmişti, otuz otuz üç kişi arkadaşlar da var. E gelmeye çalışmasınlar da çünkü ölürler. Ama iki arkadaş dedik de böyle bu kadar da değil de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arada sırada sesi kapatıyorum niyeyse. Çünkü. Ananı ya. Bir saniye kalmıştı. Yılmaz mı lan? Şuna bir takmak yapabilir miyiz? Hı. Yılmaz yiyeceğiz arkadaşlar. Çok, çok üzgünüm. Çünkü ben burada buralar çok güvenmiyorum insanlara. Birkaç kez güvenmiştim. Sonra da şey yaptım. Oh. Ver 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 ver. bin iki yüz yetmiş dört. Ortaya sokamıyoruz değil mi yani?
Hı hı. Takımlık yapayım mı arkadaşlar? Güvenmiyorum adamlara. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu adam nasıl büyüyor şimdi ben? Aşağıdan mı veriyor adam, anlamadım ya. Ya abi bunlar takımlar. Ama niye dondu ha? Bekleyemeyeceğim. Orada az önce altı yedinci olduk. İlk beşe giremedim ama yine öldüm. Ama güzel büyüdüm orada. Ben ama ben bu reklamlara hiç şey yapamam artık yani. Her öldüğümde reklam. Şu adam takımlık yapmak istiyorum. Ama adam olmuyor. Cık, alamayız. Alamam ki her türlü. Nasıl alayım? Aslında alırım. Ama şimdi ölmek de istemiyorum. Metehan Türk. Hadi git. O da ölür ama. Lan abi ne oluyor ya? Hop. Buradan kim kaçar? Şurada birleşmiyor ki bir türlü. Bir birleşse bitti işleri. Şu ilk önce Team'la uğraşacağız. Anam ya abi denk getiremedim ya. Hı, yetmedi. Gücü yetmedi bu sefer. Oh. Tamam büyüdük. Şimdi bir yemeğe başlayalım. Nerede adam? Adam görür görmez hemen şunu yemeye. Şu küçüklerden bulabilirsek. Büyüklere hiç yiyemeyeceğim.
Bunu yemem mesela çünkü şimdi yerdim aslında. Adamlar yer beni. Buraya da adam gelen yok galiba. Hah. Git lan. Ben bu kadar da küçük istemedim ama. İyi. Girin. Oo, şuraya bak, şuraya alırım ben. Şurası benimdir. Şuradan sıkıştırsak alırız aslında. Hop. Abi şimdi birleştiysen bittiler şey. Bunların işi bitik. Lan ne işin var senin burada? <laughs> Lan. Gelsenize. Diken atamazlar inşallah. Diken atmazlar. İyi takım gözüküyor zaten. Bakın bak burası sıkıntı. Tuna'yı alayım mı Tuna'yı? Tuna benim mi? Anam sıkıntı. Şunu bir patlatsanıza. Heh. Güçlüye yetmez güçlüye. Güç yetmeyecek adama. Atmaya çalışsın ya, ölmem hayatta. Boşuna çalışmasın hatta ben diyeyim. Bak ben bunları çok gördüm. Bunlar adamlar hep böyle yapınca öldürüyorlar herkesi. Yani ölme riskim büyük bitti. Valla. YouTube'a inşallah çıkmamışımdır böyle. Bu ya peşimden gelirse öldü ki adam. Kardeşim geldim lan. Lan sen kimi yiyeceksin? İşte bu. Kardeş ne yapıyoruz? Yukarı gidemem. Yukarı gitmememiz lazım. Bak ölürsen öldürürüm seni ha. Kardeş gel. Ver lan ver ver hemen. Öleceğiz yoksa ikimiz de. Maşallah birincilik mücadelesi.
Ver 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 ver. Ya bizim adam oynayamıyor arkadaşlar. Ya vallahi oynayamıyor ya. Adam korkuyor. Bana verseydi belki şu anda ölme, ölme şeyimiz birazcık daha geç olacaktı. Neyse bu sefer öldüğümde bitiririz. Kaçıncı oldum? İlk beşe giremedim. Yedinci oldum en fazla. Aslında bizim adamla niye takımlık yaptıysam. Yatarsa adam bize bittik. Şuradan şöyle sallarsa şöyle. Bittik. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.